아, 오랜만이다.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bu bir özet videosu değil. Aslında özete ekleyeyim dedim ama çok uzun bir video olacak diye vazgeçtim. Uzun olunca zor yükleniyor da. Hani Jungkook Nain'i destekliyor ve onunla etkileşimler veriyor diye kıskanıyoruz ve özeniyoruz ya ona. Peki ya Nain ne hissediyor merak ettiniz mi? Daha önce söylemiştim ama tekrar kısaca hatırlatayım. Nain 18 yaşında bir lise öğrencisi. Ortaokuldan beri bir ARMY ve bias'ı da Jungkook. Bir dans programına katıldığı ve hayranı olduğu sanatçı tarafından yetenekli bulunup desteklendi. Ki bizim Jungkook oldum olası yetenekli kişileri keşfedip etkileşim vererek onların tanınmasını sağlar. Bu yeni bir olay değil yani. Ama biz kıskanıyoruz, ne yapalım? Çok seven çok kıskanır. O koreografiyi coverladığı gecede tüm dünyadaki armiler çok kıskandık, isyanlar ettik. Peki sizce YouTube ismi önerdiği, koreografisini coverladığı bir army olan Nain neler hissetmiştir? Nain, Mamamoo müzik grubunun üyelerinden biri olan Moonbyul'un Studio Moonlight programına katılmış ve bu konu hakkında konuşmuş.
근데 잠을 한숨도 못 잤어요. <gasps> 너무 놀래가지고.
와. 그래서 너 그러니까 상상도 못했으니까.
Moonbyul ona neler hissettiğini sorunca Nain o sırada çok geç bir saat olduğunu, sabah 6'da kalkması gerekmesine rağmen o kadar şaşırmış ki gece uyuyamadığını söylemiş. Jungkook'un bunu yapmasını hiç beklemiyormuş. Vallahi biz de beklemiyorduk tatlım. Biz bile uyuyamadıysak senin uyuyamaman çok normal. Sevdiğin bir sanatçıdan bu kadar büyük ve fazla etkileşim almak mükemmel bir his olmalı. Ben olsam herhalde çoktan kalbine yenilip öte tarafa göçmüştüm. İyi dayanıyorsun. Kıza o kadar sevgili damgası yapıştırıldı. Acaba o mu öğretti JK'ye dendi. Hesabına çirkin yorumlar yapıldı. Uzak dur ondan dendi. Ama garibim de bizim gibi şok olmuş görünce hiçbir şeyden haberi yokmuş. Çok zor ama umarım o çirkin yorumları dikkate almıyordur. Nain programda ayrıca Dinamit şarkımızda da dans etmiş. Dilerim hak ettiği başarıyı elde eder. Bakın bizim Home şarkımıza da dans cover'ı yapmış. Şarkıyı zaten çok seviyorum. O da çok hoş dans etmiş. Kıskanıyoruz falan ama hakkını da vermemiz lazım. Siz neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Haydi yorumlarda buluşalım, biraz sohbet edelim de gidip günün özetini yapayım erkenden. Sizi morluyorum.